O S M Günlük Maçlar serimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Everton'da bir, Udinese'de bir maç yapıp bölümümüzü sonlandıracağız her zamanki gibi. E, fakat bugün Udinese'de artık son e, videomuzdayız. Udinese kariyerini bitiriyoruz bugün. E, onun dışında e, hatırlanacak bir bilgi var mı? Yok. Evet, şöyle Everton maçıyla başlayalım. En son Udinese'yi bitirelim. Şöyle takımları biraz toparlayayım. E, e, takımlara acaba baksam mı, bir analiz etsem mi diye düşünmüyor değilim. İstemişti bir arkadaşımız. Belki ederim, belki etmem. Bugün rahat bir West Bromwich Albion'a karşı oynayacağız. Açıkçası e, güzel bir skor bekliyorum averaj için. E, geçen bölümde Wolverhampton biliyorsunuz puan kaybetti. Puan farkı açılmaması lazım. Belki de bir sürpriz, bir puan kaybeder falan. E, biz de buradan e, puan kaybetmeden ayrılmamamız lazım. Ayrılmamamız lazım. İlk şut yirmi birinci dakikada geldi. Bu biraz korkutucu ama e, çok da korkmamak gerek aslında. Bu arada kamerayı şuraya çekelim. Golleri görün. Evet. yirmi üç Osimhen. Suçlanmaz, harika bir kurtarış yapmış kaleci. Ee, yüksek baskı altından topu yönünü değiştirdik. Joao Felix'te kanattan gidiyoruz. Dakikalar yirmi dört. Joao Felix attı. Golovin'in asisti. bir sıfır. bir sıfır öne geçtik. Çok güzel. E, bu arada a, yeni ligimize de ilgi çok yüksek. E, çok çok teşekkür ederim. Lig kurulduğu günden bir üç dört saat içerisinde lig fullendi. Ki gelmek isteyenler var hala. E, şu reklamı bir geçelim, geliyorsun. Evet, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ikinci yarı başlatalım. İlk yarıda bir sıfırlık. E, çok da muazzam bir oyun yok. üç dört şutumuz var. En kısırı ilk yarı geçti diyebiliriz. İki takım adına da. Ben ikinci yarıda farkın beş, dört, beş olarak dört beşe gideceğini düşünüyorum. En son ligimizden bahsediyorduk. Yeni ligimizden dediğim gibi üç dört saat içerisinde yirmi bir takımımızın hepsi doldu. Daha da gelmek isteyenler vardır büyük bir ihtimal ama lig dolduğu için büyük ihtimalle gelinmiyor. İstek atılıyor mu bilmiyorum. Allah ben beklemiyordum böyle ligi. Umarım aktiflik de olur. Çünkü biliyorsunuz şu an Fransa liginde aktiflik çok çok az. Böyle beş veya altı veya maksimum yedi kişi vardır. Bu arada iki sıfır yaptık. Çok sevinecek bir şey yok zaten. Rakip çok basit, o yüzden çok araya girmek istemiyorum. Ben bu ligin <laughs> bu arada üç sıfır oldu yetmişinci dakika. Joao Felix kendisinin ikinci golünü attı. Bir de asist yaptı. Bak sen Joao Felix'e. Ee, nerede kaldık? Hep arayı bölüyorlar. Tam konuşmaya başlıyorum, gol atıyoruz. yirmi bir takım, mükemmel bir lig olacak. Ee, ben rekabetten zaten eminim. Sadece dediğim gibi aktiflik olması lazım. Umarım e, aktif olursunuz diyorum. Heyecanla bekliyorum artık. Evet, şu an geldi galiba. Burada bir kayıtta bir problem oldu. Ama sıkıntı olmadan ikinci yarıya devam edebiliriz. Zaten maç bitmiş zaten. Dakika doksan dört olur mu? Olmadı. Hiç problem yok.
Joao Felix yine iki gol bir asist yaptı. En çok katkı veren oyuncular listesinde liderliğini galiba ikinci sıradaydı. Liderliğe belki gelmiştir. Evet. İstatistiklere çok basmanın bir anlamı yok açıkçası. dokuz hatta sekiz galiba. Ee, bakacağız şimdi. Bakacağız. Joao Felix bir gol, Golovin bir asist, En-Nesyri bir gol, Joao Felix bir asist, Joao Felix iki gol, bir asist, İsmail de bir asist yapmış. on üç şutta dört şut. Maç adam zaten Joao Felix tartışmasız. E, altmış üç otuz yedi oynamışız. E, gerisi boş. Evet, şöyle biz asıl önemli olan yer rakiplerimizin puan kaybetmesi. Newcastle United ve e, Wolverhampton Wanderers'ın puan kaybetmesini bekliyoruz. Yani önce bir reklam izlememiz lazım. Reklamsız video olmaz arkadaşlar. Nereye bakacağız? Umarım Play Store'a gitmez, uğraştırmaz beni. Güzel. Ama puan tablosuna bakmayacaktık. Yanlışlıkla oraya bastık. Tüh. Evet, şimdi şöyle baktığımızda Chelsea üç bir Tottenham Hotspur'u yenmiş. Chelsea boşalmış. Chelsea'ye gelebilirsiniz. Manchester United iki bir West Ham United yenmiş. Burada bir Şahin Doğan gittiğini görüyoruz ki Şahin Doğan'ı ben attım galiba. Yani. Brighton iki, Liverpool bir. Brighton burada kritik bir üç puan almış açıkçası. Newcastle United Alp, e, Alperen City, Manchester City'nin deplasmanı üç sıfırla kayıpsız geçmiş. Uuu, Wolverhampton Leeds United'ı bir sıfırla geçmiş sadece. Şu maça bakacağım kaçta atmış diye. Menajersiz iki takımın arasında oynanan maçta Leicester City Southampton'ı kendi sahasında altı sıfırla geçerken Arsenal'da deplasmanda yedi sıfır Burnley'i yenerken Crystal Palace iki bir Sheffield'ı yenmiş deplasmanda, Aston Villa'da deplasmanda iki sıfır yenmiş. Deplasmanda bir üç maçlık bir galibiyet var. Evet, yarın yani bir sonraki bölümde günlük maçları serimizde Everton'da Tottenham Hotspur'a karşı oynayacağız. Onun dışında önemli maç var mı diye bakıyorum. Oho, Manchester Brighton maçı var. Bu maçı yüzde yüz bakacağız. Belki Wolverhampton Crystal Palace'a da bakarız. Şurada bir Wolverhampton'a bakacağım demiştim az önce. Çok merak ettim, acaba son dakikalarda mı aldı üç puan? Ah, çok yazık olur mu? Maçı zaten oynamıştır, orası ayrı bir konu da. Dakika kırk ikide atmış Arthur. Onun işte bir de sakatlanmış altmış üçte. on dört şutta altı şut. Dediğim gibi rahat bir maç çıkarmış. Belki çok agresif, agresif oynamadığı için yeşil hakemde az pozisyon bulup az gol atmış büyük ihtimalle yani. Şöyle lig tablosuna bakalım. otuzuncu hafta itibariyle Premier Lig'de yani ligimizde Wolverhampton Wanderers liderliğini sürdürüyor. Belki de otuz otuz haftanın yirmisinde en kötü yirmi beşinde liderdi kendisi. yetmiş sekiz puanla birinci. Newcastle United yetmiş beş puanla ikinci sırada. Biz yetmiş iki puanla üçüncü sıradaki yerimizi korurken Manchester United altmış dokuz puanla dört puan arkamızda. Herhangi bir mağlubiyetimizde Manchester United bunu kolluyor zaten <laughs> büyük bir ihtimalle. Çünkü üç puan arkamızda çok sıkıntılı bir E, tablo var arkamızda. En azından Manchester sıkıntılı bir durumda arkamızda. Brighton altmış puanla beşinci sırada. Manchester City elli dört puanla altıncı sırada kalırken Arsenal elli bir puanla yedinci sırada kalmış. Bu haftanın yükselen takımlarında elli bir puanla Chelsea sekizinci sıraya yükselirken Crystal Palace da kırk dokuz puanla dokuzuncu sıraya yükselmiş. E, West Ham aldı. Aldığı mağlubiyeti kırk sekiz puanla onuncu sıraya kadar gerilemiş. Liverpool kırk bir puanla on birinci sırada kalırken Tottenham Hotspur ise otuz sekiz puanla on ikinci sırada kalmış. Aşağıda da menajer bir takım yok. Fulham bir tık yükselmiş. Menajersiz Chelsea boş, West Ham boş ki Chelsea güzel takım ama zaten sekiz hafta kaldı. Ne kadar oyna zevkine gelip hemen bir iki hafta bir sekiz maçlık gelebilirsiniz. Onun dışında şurada bir Liverpool varmış. Liverpool'u hemen çıkaralım ligden. Ee, Liverpool'da boş kaldı bu arada. Onun işte full aktif oynuyoruz. dokuz kişi bekleriz. Sistem varsa gelebilir. Gol kralları bizden Harry Kane yirmi gol, Rashford yirmi golle ortak paylaşıyorlar. Arkada on dokuz golü üçer oyuncu var. Brighton'dan Ben Yedder, Everton yani bizden Joao Felix ve Wolverhampton'dan Fatih var. Asist krallarına baktığımızda ise Gaya Wolverhampton'a on üç asist, Bentancur Wolverhampton'a on asist, Joao Felix on asist bizden, Rashford on asist. Rashford ve Joao Felix inanılmaz bir kıyasa yarışı var zaten. otuz gol Rashford katkı, yirmi dokuz gol Joao Felix'in katkısı. üçüncü sırada yine bizden Harry Kane var, yirmi dört gol katkıyla geliyor. E, kadro dediğiniz zaten çok çok değil. E, bir tane stoper almak zorunda kaldım. E, son haftalarda özel inanılmaz bir fikstüre gireceğiz. dört maçlık bir seri. Kupada da biliyorsunuz finaldeyiz. Kupayı içinde bir yedek oyuncu lazımdı. Savunma hattına orada çok yorgunluklar ödüyoruz. Özellikle stoperimiz yok. dört tane bek özellikli oyuncumuz var. iki tane, üç tane stoperimiz var. Stoper yedeği lazımdı bir tane. Hemen aldık. E, otuz, yirmi, yirmi iki milyonumuz vardı. İşte on beş on altı milyon bir golden aldık. Evet, diyeceğim başka bir şey kaldı mı burada? Kalmadı. Artık Udinese'ye geçelim mi? Geçelim. Bu otuzuncu hafta itibariyle de tamamlamış olduk Everton'u. Artık ligimizin, ya günlük maçlar serimizin Udinese kariyerinin son maçıyla karşınızda olacağız. Bundan sonra oraya ne gelir? Ya demiştim galiba geçen bölüm. E yine demediyse duyma, görmemiş veya denk gelmemiş olabilirsiniz. İspanya Ligi olacak. Evet, kaldığımız yerde devam ediyoruz. Ee, ne diyordum? Ha, en son İspanya Ligi kuracağımızı söylemiştim. Videoda siz denk gelmediyseniz. Bu arada maçımızı başlatalım. Bu maç çok kritik. Bizim kazanmamız ve Genoa'nın kaybetmesi halinde ligi yedinci sırada bitireceğiz eğer yani. Aynen yedinci sırada bitireceğiz. Genoa ikinci Napoli'ye karşı oynayacak. Bu da bizim bir avantajımız diyelim. Tam kadro hazırız. Zaten bir kupa maçı vardı. Orada rahatladık. O kupa maçının da sonucunu göstereceğim sizlere. Kıraathane Lazio finali maçı vardı. Bu arada Rashford arka arkaya gelen şutlar. Dakika on sekiz. Kaçan bir fırsat. Lodeiro.
Ne yapıyorsun Rodero? Kesinlikle sarı kart doğru karar. Sahada ağızlaştı. İtalyanca söylüyor. Uruguayca söylüyor. Uruguayca acaba hangi dil? Uruguay'da hangi dil? Uruguayca diye dil var mı acaba? Dakika otuz dört. Kaçtı. Kaçan bir fırsat. Gabriel Jesus da bu sefer. Kaleci harika kurtarmış. Dakikada otuz altı. Gabriel Jesus harika bir şekilde Jesus, Josef de Souza'dan harika bir top kazandı. Gabriel Jesus vurdu, kaçırdı. Dakikalar otuz altı. Gabriel Jesus'un şutu. Top dışarıda. Hernandez hakemi çaresiz bırakmış, sarı kart. Lan oğlum sen karşıdan sarı kart isteyeceğim diye kendin sarı kart görmüşsün. <laughs> Ee, şöyle reklamlar çık. Evet. Evet, ikinci yarıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada aklıma bir şey geldi. Yakında C S D kariyeri gelebilir. C S D bir. Bir Maneray F K. Maneray Futbol Kulübü adlı bir F K koymadım galiba. Sonuna bakacağız. Öğrenmeye çalışıyorum. Şu an var bende. Biraz antrenman yapıyorum. Hazırlık maçları galiba ya oynadım ya oynamadım. Takıma da birkaç adam ya kattım ya katmadım. <laughs> Çok daha doğru düzgün oynayamadım. İlk defa birkaç gün önce mi ne yükledim? Deniyorum. Bu arada gol geldi. Dakika yetmiş dört. Marcus Rashford'un golüyle bir sıfır öne geçtik. Parma karşısında İngiliz oyundan çıkıyor. Oyuna giriyor. Luis Suarez çıkıyor. Ruben Dias savunmadan harika bir pas attı. Rashford iki sıfır için gole gidiyor. Dakika yetmiş sekiz. Rashford kaçırdı. Rashford. Hatta Rashford'u suçlamayalım. Kaleci kurtarmış. Kaleci çok kurtardı. Yüksek baskı altında topu Rashford'un kanadına çevirdik. Rashford hücuma kalktı kanata. Marcus Rashford kaçırdı. Marcus Rashford. İngiliz tarafından güzel pas. Belki yeni bir seride de girebilirim bu arada. Nasıl girdim ama araya? E işte artık burayı izleyenler şanslı. Yeni gelecek videolardan birazcık e, teaser yiyor, spoiler yiyor. Ve maçı bitiriyoruz. Yeni serimiz değişik bir seri olacak. Evet, maçı bir sıfır kazandık. Bu akşam bence güzel oynadık. Maçın tamamen hakimi bizdik zaten. Bayağı bir şut çektik açıkçası. Çok etkili olmasa da bir en kötü bir on iki on üç şutumuz vardır. Şöyle geçelim mi? Gerçekten güzel kombinasyon olmuş. Eyvallah Serdar hocam. Bu sezon bambaşka. Evet, gerçekten güzel bir sezon geçirdik. Özellikle aktiflik açısından şu ana kadarki aldığımız en zevkli kariyerlerden bir tanesi oldu. Harry mi? Harry. Harry değil o, Serdar. Serdar'a teşekkür ediyormuş Ayşe. Ben de sizlere teşekkür ederim Ayşe ve Serdar. Bir sonraki sezonlarda görüşmek üzere dilerim. Kendinize iyi bakın Ayşe ile Serdar. Siz gitmeyin arkadaşlar. Ayşe ile Serdar'a ben görüşürüz dedim. Ve sezon tamamlandı. Bakalım ne yapmış. Ligi kazanamadık. Kupayı kazanamadık. Sağlık olsun ama hedefimizi tutturduk ve yaklaşık yetmiş, oha yetmiş coins mi? Uf, o kadar veriyor mu ya? Biz geçen konuşuyorduk. Lider Inter Milan'la konuşuyorduk bizim ekipten abilerle.
Lider olunca kaç puan vesaire konuşuyorduk da ben dedim yetmiş maksimum yetmiş civarında bir şey veriyor dedim. Ben yedinci bitirdim. Helal hedef tutturmaya da biraz fazladan verdi. O bir de şampiyon oldu. Aa, olmuştur herhalde. Bilmiyorum. Sürpriz. yetmiş iki coins aldık. Oo, yetmiş iki coins güzel oldu. Güzel oldu. Şöyle geçelim. yetmiş dört Rashford bir sıfır oldu bizim olduğu maçın adamı Rashford on beş şut var. Dediğim gibi rakipte saat iki üç çekmiş. Abav! altı korner üç korner gereken dört üç şahaya karşı üç üç iki iki taktiği var. yüz altmış bir toplu. Biz oynarken rakipte yüz otuz dokuz oynamışız. Rahat bir maç çıkarmışız dediğim gibi. Skor daha fazla olabilirdi, daha farklı olabilirdi ama sıkıntı yok. bir sıfır olsun bizim olsun. Evet, önemli sonuçlardan olduğu güne geldik. Sampdoria beş bir Spezia'yı yenerken Lazio'nun burada galip geldiğini görüyoruz. üç sıfırla Juventus'u geçmiş. Roma Hellas Verona'ya yedi sıfır geçerken Torino iki sıfır Atalanta'yı yenmiş ve bunun altında Genoa vardı galiba. Fiorentina üç iki Benevento yenmiş. Oho. Benevento kaybetse Torino ile aynı puanda olacaktı galiba. Tam hatırlamıyorum. Ve Inter Milan dört, Milan sıfır. Önemli. Bu arada Inter Milan şampiyonmuş. Onu tebrik edelim. Birazdan zaten tebrik edeceğiz. Abi yapma gözünü seveyim. Genoa iki iki kalmış ya. Napoli iki, Genoa iki, Bologna beş, Bologna sıfır, Crotone beş, Sassuolo iki sıfır Cagliari yenmiş. Abi yapma gözünü seveyim. Efe iki iki nasıl kaldın ya? Kazım abi yapma gözünü seveyim Kazım abi. Şurada yüklensene sen. Şampiyon. Oo, Kazım abi galiba ikinciliği de kaptırdı. Ama Kazım oyuna girmiyordu Kazım abi ya. on dört Şubat'ta girmiş en son. Ligi salmış. yirmi üçüncü dakika Reguilon bir sıfır, dakika otuz altı Joao Felix yakından tanıdığımız oyuncu bir bire getirmiş ilk yarıda. İkinci yarıda Mason Mount iki bire getirirken durumu seksen beşte Genoa'dan Thauvin bu iş burada bitmedi demiş ve durumu iki ikiye tekrardan getirmiş. Maçta böyle bitti tamamlanmış. on üç şuta dokuz şut Genoa'da çok çok ezilerek oynanamadığı bir maç bence. Ama dediğim gibi burada gerilmediği için orada bir şanslıymış Efe diyebiliriz. Lig tablosuna bakalım. Evet, görüyorsunuz Rönesans tablosu gibi şu şampiyonluk yarışına bak. Son hafta kopmuş. Aa, Lazio dört puan mı gerideymiş? Ben bir puan vardı zannettim arkada arada. O zaman rahatmış Napoli. Evet, e, İtalya Ligimizin şampiyonu Inter Milan'dır. Onu alkışlar eşliğinde tebrik etmek gerekiyor. Al. Tebrikler Mert. Mert abi, Mert Kuşko. Napoli iki yazdım. İkinci sırada seksen sekiz puanla. Üçüncü sırada Arda seksen yedi puanla e, ligimizi üçüncü tamamlamış. seksen birinci sırada Roma, seksen birinci sırada diyorum. seksen yedi puanla üçüncü Lazio olurken seksen bir puanla Roma dördüncü. Aynı puana sahip seksen bir puanla Benevento ise beşinci sırada kaldı averaj farkıyla. Az gol atması sebebiyle ki daha da fazla gol yemiş Roma'ya karşı. Roma, Roma bayağı gol atmış. Oo, Roma bayağı gol takım.
E, Torino doksan Torino yetmiş beş puan altıncı sırada kalırken Genoa altmış dokuz puanla yedinci sırada. Biz altmış sekiz puanla sekizinci sırada kaldık. Arkamızda Atalanta altmış bir puanla dokuzuncu. on, altmış puanla onuncu sırada Fiorentina ve ligimizin sürpriz e, ligimizin sürpriz takımlarından Juventus elli altı puanla on birinci sırada tamamlamış. Hiç kimsenin şok skor diyebiliriz. Şok sıralamada. Kırathane elli beş puanla on ikinci. Sassuolo kırk iki puanla on üçüncü. Sampdoria otuz altı puanla on dördüncü. Hellas Verona yirmi dokuz puanla on beşinci bitirirken Cagliari yirmi dokuz puanla on altıncı ve bir diğer şok sürpriz Milan'ın on yedinci olması ligde yirmi dört puanla. Parma yirmi puanla on sekiz, Bologna on beş puanla on dokuz. Milan menajeri varken de çok kötüydü. Menajeri zaten ondan sonra bir daha saldı oyunu. Bayağıdır girmiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Ligimizin en çok gol yiyeni Bologna yüz altmış altı gol ile. Ligimizin en çok gol atana baktığımızda ise şurada bir seksen yedi vardı. Yo. Lig lideri babalar gibi doksan yedi gol atmış ama burada bir Torino'da doksan iki atmış. Az önce ben seksen zannetmiştim onu. Ama doksan yedi gol atan bir Inter Milan görüyoruz. En az gol ise ligde on dört gol ile aynen on dört gol ile Lazio'da en iyi savunma yapan takım. Zaten bence savunmasıyla öne çıkan bir takımdı ki savunma yaparak zaten ligimizin lideriydi. Ta ki galiba bize kaybetti. Eğer yanlış hatırlamıyorsam gerçekten bize kaybetmeden önce liderdi. Bize kaybetti, bir daha düştü. Menajer listesinde ligimizin birinci işte Bahattin oluyor. Gerçekten bence hak etti. Yani görüyorsunuz Benevento'yu aldı. Hedefi on altıncı olan takımı gitti ligde. Averaj farkıyla bile olsa bile beşinci hatta ilk dörde giriyor dedim ya, averaj farkı vardı arada. Arda Lazio ile inanılmaz işler yaptı, bence güzeldi. Bu kadro kalitesiyle yaptı. Yoksa Lazio o takımı çok çok daha iyi yerlere gelebilirdi. Transfer anlamında belki şanssız diyelim. Mert Kuşku birinci oldu ligde. Hedefi de birinci ligde. Kıraathane'de yine on altıncı lig hedefi on iki, bir ara daha da iyiydi. Bir ara düşüşle yakaladı. Orada sıkıntılı uğradı. Biz de dokuzu hedef dokuzu sekize geldik. Benim için yeterli. Daha iyisi olabilir mi? Olabilir ama ilk amacım dediğim gibi zaten ilk dokuza girmekti. Onun mesela ligimiz gerçekten çok zordu. Roma dördüncü hedefi. O da tutturmuş hedefini. Kaptan Torino'da dokuz, o da altıncı tutturmuş. Efe tutturmuş hedefini, ilk dokuzlu yediye tutturmuş Genoa ile. Napoli hedefi bir de bir oyuncu olmak kolay değil. İkinci, ikinci bitirmiş Kazım. Lan ligin ikinci bitirmiş Kazım. Napoli Kazım abi. Dokuzuncu. Çok ilginç. Juventus on birinci hayal kırıklığı yaratan takım. Atalanta Atalanta'ya dört mü vermişler? Oha. Bu kadar güçlü mü Atalanta ya? Atalanta da hayal kırıklığı yaratmış bayağı. Onun Fiorentina hemen hemen yakın değerlerine on üçüncü. Ali Özer dokuz, on üç. Sassuolo'da dokuz vermişler. Biz de aynı mı ya? Gerçi bizi yendi adam. Ali Ser Özel. Ali Ser bizi yendin. E, yedincilikten ettin. Aslan can sağ olsun. Baran Yüksel on dördüncü. Çakır Milan'dan on beşinci. Yasola Sampdoria'dan on altıncı. Tahla Parma'dan on yedinci. Bologna ise M D F on sekizinci olduğunu görürüz. Ligimize katılan herkese çok çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzel maç oldu. Arada bir, iki, üç birkaç ufak tefek antrenman kampı basma oldu. Olabilir bunlar. Ama olmazsa daha iyi olur. Dikkat ederseniz daha çok seviniriz. Tabii denk gelmemişsinizdir antrenman kampı yasaktır diye. Onu da ayarlamayı unutmuşuz. Yeni kariyerde de unuttuk. Ama İspanya Ligi'nde unutmamaya çalışacağız. Umarım. Ee, güzel bir sezondu. Herkese çok çok teşekkür ederim. Gerçekten e, bu serimize de güzel destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şu şapkayı çıkarayım artık, içerisi oldu üç yüz elli derece. Ligimizin gol kralı Agüero otuz beş gol ile ligimizin gol kralı oluyor. Muriel yirmi sekiz, Martial yirmi dört, altın ayakkabı ödülünü Agüero aldı. Ligimizin en iyisini seçeceğiz. Messi bizden on dokuz gol, otuz bir maçta en golcü oyuncumuzdu. on sekiz gol ile Gabriel Jesus. Yani nereye gidiyor? Bir yere gitti de yok. Bak bak nereye gitti. Ligimizin gol kralıydı aynen. on dokuz golle Messi en çok gol kralımız. Jesus on sekiz gol ile onuncu bizden en çok gol atan ikinci. Başka kimsemiz yok gol krallığında. Asist krallığına baktığımızda ise Mount'un altın ayakkabıyı burada altın, altın oyun kurucu. Burada onun dışında Messi on gole kat, on asisti burada yaparak ligde üçüncü. İki tarafta da üst sıralarda olan nadir oyunculardan bir tanesi. Bizden başka asist kralı da yok. Asist kralığına gelen. En çok katkı verenlere baktığımızda ise yirmi yedi maçta kırk gol, kırk toplam katkı veren Agüero bana göre ligimizin en iyi oyuncusuydu. Yani yılın oyuncusu ödülünü ligden Agüero alabilir. Onun dışında otuz gol, otuz maçta otuz üç gole katkı yapan iki oyuncu var. Muriel ve Martial, arkasından otuz bir maçta yirmi dokuz gole katkı yapan Messi ise bence bizim takımımızın en iyisi diyebiliriz. Bir ara geldiği geldiğinde üç dört belki beş altı maç hiçbir katkı dahi yapmadı. Gerçekten satılığa da koydum. Yani eskileri izleyenler bilir. Serimizin en başında Udinese kariyerimizde gerçekten transfer listesine koydum, satılmadı işte. Ama e, her e, dertte bir hayır mı vardı? Her şeyde bir hayır vardır diyelim. Satamadık ama adam bizi iş, en iyisi, en iyi oyuncumuz oldu işte. Ligimizin kadro değeri olarak Inter Milan bir milyar kırk dokuz binle bir milyar dört yüz doksan bin. Aynen, yok, bir milyar kırk dokuz bin ile e, Milan ligimizin en değerli takımı olmuş ama ortalama oyuncu, oyuncu gücünde Napoli dokuz yüz üç milyon değer ve elli üç nokta bir ile takımımızın, kadromuz, e, ligimizin ortalama oyuncu gücü olarak en iyisiydi. Fiorentina bir ara çok iyiydi, otuz dörtte kalmış. Mesela Napoli iki, Roma yedi yüz altmış altı, Benevento nerelerden altı yüz seksene geldi. Birçok takım aynı şekilde. Burada Juventus dediğim gibi beş yüz on dokuzda kaldı. Zaten iki yüz, iki yüz elli ile başlıyor herhalde. Lazio görüyorsunuz dört yüz altmış dört milyon euro ile ligimizin e, üçüncüsü, hatta bir ara birinciydi. yirmi üç milyon euro ortalama kadro değeri var.
E, onun dışında Sassuolo yirmi mesela. O ligde kaçıncı? Yani Lazio kaçıncı yani değerlendirmek gerekirse. Onun dışında kadro değerleri bu şekilde. E, kupayı göstermek isterim sizlere. Şöyle sonuçlara bakalım. İtalya Lig Kupası'nı kazanan arkadaşımız Arda Lazio'dan. Semih'in Kırıkhane'sini iki sıfır finalde yenmiş. Şöyle bakalım. Sizlere göstermek isterim. Dakika dört çok hızlı bir başlangıç yapmış Lazio. yirmi iki dakika dört Parejo'nun golü. yirmi ikide de Gabriel Paulista'nın savunmadan çıkıp attığı gol. yirmi iki dakikada iki sıfır öne geçen Lazio daha sonra oyunu biraz yavaşlatmıştır büyük ihtimalle. Bayağı yavaşlatmıştır. otuz dokuzda bu arada Parejo sarı kart, şey Parejo sakatlanmış. Başka da ikinci yarıda hiçbir şey olmamış. Zaten golden sonra büyük ihtimalle dediğim gibi oyun soğumuş. Çünkü sadece yedi şut çekmiş Lazio. E, karşıya da sadece bir şut çektirmiş. Toplam sekiz şutlu olan bir final izlemişiz. E, biraz zevksiz geçmiş goller dışında galiba. Bir korner, bir korner. Abo, uf, on dört fol, on beş fol, üç üç iki iki, altı üç bire karşı iki savunma diyeceğim ama bu savunma ağırlıklı Lazio. Burası, burası karışık. Burası biraz daha hücumcu. yüzde on iki, yüzde on dokuz top oynama görüyorsunuz. yüzde altmış dokuz top ortada geçmiş. Ee, başka bakacak bir şey yok. Ligimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Günlük maçlarda artık başka bir takım gelene kadar şu anlık sadece Everton'la devam edeceğiz arkadaşlar. Günlük maçlar serisi zaten Everton'un son bulacak. Bunu baştan söylemek isterim. Ne yazık ki son bulacak. Nedeni ise zaten belli. Ee, kariyer kariyer diyeceğiz. Mesela İspanya'dan kim gelecek bilmiyorum. Kurayla çekeceğiz. Mesela Mesela Real Betis geldi. Real Betis kariyeri O S M diye gideceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da videonun sonuna gel-, geldim. Bir videonun sonuna izleyen nadir arkadaşlarımız var. Onlara da çok çok teşekkür ederim valla. Sonuna kadar izledikleri için. Onlar zaten like atıp abone oluyorlar. Abone olmuşlardır. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanaldan da diğer videoları görebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Şu bir dakika yirmi dört yirmi bir dakika bir şu video. Hoppa, daha kayıt vardı.